Keşkeğin geleneklerimize uygun bir şekilde davulla, zurnayla e, dövülmesi ve keşkeğin tadının çok güzel olması e, ve bu geleneğimizin devam ettirilmesi, gelecek nesillerimiz için de örnek olmasını istiyoruz.
Ee, bizim toplumumuza ait geçmişten gelen geleneklerden birisi düğünlerimizde keşkek yapılması. Köyün gençleri ee, keşkeği döverek hazırlarlar. Düğün sahibi onlara havlu verir. Sonra o keşkek ikram edilir gelen misafirlere. Ve e, herkes ağız tadıyla bu keşkeği yer ve özlemle de beklenir. Hani düğünlerde keşkek yapılsın diye insanlar bekler, ister. Çünkü bizim vazgeçilmez geleneklerimizden birisi.
Ee, Kızıklı köyünden bir yan komşumuzun düğünü vardı. Gittik, düğünü için keşkeğimizi de dövdük. Ben aslında davul zurna eşliğinde keşkek dövüldüğünü biliyordum. Ama hayatımda ilk defa keşkek de dövmüş oldum. Çok güzel ve eğlenceliydi. Bu geleneğimizi daima yaşatmalıyız. Ee, Benim için de ilk bir tecrübe oldu. Hani keşkek dövmek hiç daha önce dövmemiştim. Tadı da çok güzel ve lezzetliydi. Geleneklerimizi yaşatıp sürdürmeliyiz daima.